Orada bekliyor aslan. Yatıyor. Zaten bir haftadır yatışta. Hortumu patlattı. <laughs> Kendini dinlenmeye aldı. Amına kodumun arabası seni ya. Hiç mi ya sağlam durman? Benim ağzımı bozduruyor. Bir haftayı geçkindir burada yatıyor. Amına koyayım, arabaya aksesuar takıyor. Arabayı aldığımızdan beri sürmek, doğru düzgün sürmek nasip olmadı. Bir sene oldu arabayı alalı. Toplasan 10 kere 15 kere anca binmişimdir. Uzun yol desen zaten hiç yok. Sıfır. Anca buradan çarşıya, çarşıdan eve. Bir 10 kilometre buradan çarşı. 10 kilometrede geri dönüş. 20 kilometre. 10 defa gidip geldiğimi düşün, 200 kilometre. 200 kilometre yol yaptı. Adam var ya, bir seneden beri bunun yaptığı kadar kimse yatmadı ya. Karpuz yata yata büyür derler. Bu da karpuza pek benzemiyor ama bu da büyüyecek inşallah.